Herkese merhabalar. Bugün 6 Şubat Pazar günü ve hafta başlamadan önce hem gündemi hem de piyasaları birlikte analiz ettiğimiz gündeyiz. Takvimi hemen incelemeye başlayalım. Bu hafta bakacak olursak pazartesi günü ve salı günü önemli bir veri yok diyebiliriz. Çarşamba günü de sadece ham petrol stokları açıklaması gerçekleşecek ve petrol stoklarında bir artış durumu söz konusu, beklenti o yönde. Bunun haricinde perşembe gününe kadar çok veri yoğun bir haftada olmadığımızı söylemek mümkün. Perşembe günü ise ABD ve İngiltere'yi takip edeceğiz. İngiltere'den sadece Bailey'nin konuşması olacak. O da uzak bir saatlerde. Çok önemli diyemeyiz. Ama tabii ki TÜFE verisi ABD'den gelecek olan veriler arasında. TÜFE verisinde dikkat çekici bir beklenti hakim. Önceki açıklamaya göre düşüş yönlü bir beklenti açıklanması yönünde bir rakam yazılmış buraya. Bunun haricinde işsizlik haklarından yararlanma başvurusu 228 bin olarak, yani daha önceki açıklamaya göre olumlu bir beklenti içerisinde. Ancak TÜFE tarafında düşüş yönlü bir beklenti olması faizlerin artış konusundaki veya faizlerle alakalı durumu etkileyecek mi, etkilemeyecek mi? Tek başına tabii ki bir engel olamayacaktır ama merakla takip edeceğiz Perşembe günü TÜFE verisinin nasıl geleceğini. Cuma gününe bakacak olursak haftanın en yoğun gündemi Cuma günü diyebiliriz ve İngiltere'ye ait bir gün. Bunun dışında saat 18'de tabii ki bunlardan ayrı olarak FED para politikası raporu yayınlanacak. Ve bu önemli bir rapor olabilir, daha doğrusu olacaktır. Çünkü para politikasıyla alakalı beklentileri veya icraatları ya da yapılacak olan aksiyonları, alınacak olan emniyetlerle alakalı bir açıklama olması tabii ki bekleniyor olacak. İçimden bir ses her ne kadar faiz artışının Mart ayında gerçekleştireceğini söylüyor olsa da FED tarafından bir sürpriz yaşanması piyasaları allak bullak edecektir. O yüzden merakla Mart ayında gerçekten faiz artışı olacak mı, olmayacak mı? Onu takip etmeye devam edeceğiz. Açıklamalara bakacak olursak gevşeme var mı yoksa aynı doğrultuda açıklamalar mı geliyor? Onları da bir yandan takip ediyor olacağız. Evet, şimdi takvimi inceledikten sonra bu haftanın oluşabilecek fırsatlarına ait teknik incelememizi başlatabiliriz. Euro dolar 4 saatlik grafikteki Harekete bakacak olursak haftayı çok hızlı bir rally ile gerçekleştirdiği, çok hızlı bir rally ile kapattı ve son impuls hareketini, yani son daha doğrusu düşüş yönlü dalganın başlangıcına kadar bu hareketi hiç hız kesmeden devam ettirdi. Buradaki sebeplerden bir tanesi Euro bölgesindeki faizin ve daha doğrusu enflasyonun beklenenden çok yüksek açıklanmış olması ve açıklamalar doğrultusunda Haziran ayında oluşabilecek bir faiz artışı konusu buradaki fiyatlamayı gerçekleştirmiş diyebiliriz ama beklentinin de çok üzerinde bir fiyatlama olduğunu söylemek mümkün. Ve herhangi bir düzeltme, en azından orta vadedeki grafiğe göre düzeltmesini yapmış durumda değil ve bu impuls sonsuza kadar devam etmeyecektir. Olası düzeltme seçeneğinin değerlendirilebileceği en güzel bölgede olduğunu söyleyebiliriz. Yine de kademeli olarak takip ediyor olacağız. 1.13.98 bölge üstü 4 saatlik kapanış olmamak şartıyla beklentilerimiz arasında olacak. Ardından 1.13.45 ve nihai hedef olarak aslında 1.13 seviyesini takip edebiliriz. Çünkü daha önce 1.13 belirleyici bir bölgeydi ve 1.13'ün üzerindeki kapanışla birlikte bu hareketin start aldığını, daha iyi bir, daha doğrusu daha güçlü bir şekilde yükseldiğini söylemek mümkün. Neredeyse iki tane mum da zirveye ulaşmış görünmekte. O yüzden Euro dolarda bir düzeltme şahsen bekliyorum. O da ara destek 1.13.92, ana destek ilk olarak 1.13.45 ve güçlü destek bölgesi olarak 1.13 takibimizde olacak. Günlük grafiğe de bakmamız gerekiyor. Günlük grafiğe bakacak olursak aslında bu hareketin tamamen yeni bir yükseliş yönlü hareketlerin gerçekleştiğini, en azından gerçekleşebileceğini gösteriyor diyebiliriz ama hemen öyle bir heyecana kapılmaya gerek yok. Muhtemelen göreceğiz zaten sosyal medyada 20'ler geliyor, 1.20'ler, 1.22'ler, 1.23'ler, bunların dolandığını zaten bu hafta göreceğiz ama böyle bir şey şu anki görünümde mümkün görünmüyor. En azından 1.16'nın üzerinde yerleşik bir şekilde günlük kapanış olması durumunda tabii ki o seçenek de artık değerlendirilecek hale gelecek. Ama şu an için henüz hala trend günlük grafikte düşüş yönünde. Henüz günlükteki son fraktal direnç bölgesinin üzerinde kapanış gerçekleştirebilmiş durumda değil. O yüzden hayal görmeye şu an itibariyle gerek yok ama olası hareketleri takip etmeye değer bir durum olduğunu söylemek mümkün. Sterlin dolara bakacak olursak özellikle önce şöyle bir haftalık grafiğimizi hatırlayalım. Haftalık grafikteki beklentimiz uzun vade düşüşün devam etmesi yönünde olacaktı. Ancak faiz artışı buradaki düşünceyi veya buradaki kurulumu bozacak mı? Asıl onu takip etmemiz gerekecek. Ve açıkçası faiz artışı sonrasında beklentinin çok çok altında bir yükseliş hareketi gördük. Sterlin dolarda 4 saatlik grafiğe bakacak olursak önemli bir destek direnç dönüşüm bölgesinde olduğunu söylemek mümkün.
Güçlü bir hamle henüz Euro dolarla kıyaslayacak olursak hiçbir şey yok diyebiliriz. Çünkü orada faiz artışı olmadı. Faiz artışının söylemiyle fiyatlanan hareket iki mumda inanılmaz bir yol kat etti ama sterlin dolarda gerçekten faiz artışı bu kez oldu. Ona rağmen çok da büyük bir hareket gerçekleşmiş durumda değil. Hatta 78.6'da tamamlanan yapı dahi düzeltmesini tamamlayacak kadar güçsüz bir alıcı grubunu toplamış görünüyor. Buradaki beklentimiz 4 saatlik grafikte 1.35.07'nin üzerinde kaldığımız sürece yükseliş yönlü tepkilerde maksimum 1.36.27'ye kadar test edebileceği yönünde. Aksi takdirde bölge altı kapanışla birlikte 1.34'lere kadar yeni bir düşüş gerçekleşme ihtimali yüksek olacak. USD Japon yenine bakacak olursak USD Japon yeninde önemli bir hareketi aslında yakaladık. Fiyatlama daha buradayken direnç hattı üzerinde kapanışla birlikte beklentilerimizi karşılayacak kadar hacimli bir yükseliş gerçekleştirdi ve olası düzeltme hareketinin bitip tekrar alım yönlü tepki bulabileceği yeri de yayınlarımızı takip edenler yakalamıştır. Orada da çok güzel bir yükseliş yönlü tepki bulduk. Şu anki görünüme bakacak olursak güçlü bir yükseliş yönlü hacimli haftayı kapattıktan sonra bir parça geri çekilme kabul edilebilir derecede olacak ve bunun da 114.904, 114.774 bölgesinden olma ihtimali çok yüksek. Bölgenin ihlali gerçekleşecek olursa son destek hattı olarak 114.441, 114.327'yi takip ediyor olacağız. Belki de fiyat bu bölgede bir konsolidasyon oluşturup ondan sonra karar verecektir nereye gideceğine. Tabii ki bu hareketi takip etmek için öncelikle 114.774'ün altında kapanış yapması gerekecek. Aksi halde beklentimiz bu bölgeden yukarı yönlü tepki alması olacak. Dolar TL'ye bakacak olursak değişen bir şey yok. Buradaki değişiklik gerçekten güçlü olacak ama umarım bizim tarafımıza doğru olur. Aksi halde bölge üstü yükseliş gerçekleşecek olursa hızlı bir yükseliş 15-18'e kadar en azından ilk etapta takip edilebilir. Ama açıkçasını söylemek gerekirse dolar TL'nin bir süre daha yatayda kalacağı belli diyebiliriz. DAX grafiğimize bakalım. 4 saatlik grafikte beklentimiz bu bölgeden güçlü bir satış yönlü tepki alması yönündeydi ve hedeflerimiz orta uzun vade 15 seviyeleri olması yönündeydi ve burayı neredeyse tamamlamış diyebilmek mümkün. Ancak yine de bir toparlama hareketi gerçekleşecek olursa Nasdaq, pardon, endeks için DAX grafiğindeki endeks, daha doğrusu DAX endeksi için önemli bir yol ayrımı 15.505, 15.360 geniş ve güçlü bir direnç bölgesi ve henüz test edilmiş durumda değil. O yüzden bu bölgeye doğru bir yükseliş olması durumunda mutlaka bu alanı yakından takip etmemiz gerekecek. Bunun tabii ki sebebi bölgeden tekrar satış yönlü bir tepki bulması durumunda hedefleyeceğimiz bölge yine destek bölgesi olacak.
Onsa bakalım. Ons'ta bu hafta biraz işler karışık gibi görünüyor. Aslında 4 saatlik grafikte beklentilerimizi uzun vade yönde 3 hedefi de alarak karşıladı. Bir toparlama hareketi gerçekleştirmiş olmasına karşın geçen haftada dile getirdiğimiz 1817-1813 bölgesinde ilk testini gerçekleştirdikten sonra çok ciddi bir satış yönlü tepki aldı. Daha sonra bunun toparlamasını gerçekleştirmiş olmasına karşın yine de bu bölgenin altındayız. Bu hafta takip edeceğimiz ilk direnç bölgesi yine burası olacak. Ve bölgenin altında kaldığımız sürece geri çekilmelerde ilk olarak 1796'yı takip ediyor olacağız. 1796 ve 1795'in altında hacimli bir kırılım olması durumunda ise günlük grafikteki beklediğimiz ve alım yönlü fırsat arayacağımız bölge ve seviye olan 1774-1775 bandını takip ediyor olacağız. Tabii ki farklı senaryolarda ons grafiğinde mevcut olacak. Tabii bu uzun vade bir görüntü olacağı için en azından ilk önce 1777 ve 1778'in altında günlük kapanış görmemiz gerekecek. Aksi halde tekrar bu bölgenin altında bir fiyatlama olmazsa yükseliş yönlü tepki görmemiz muhtemel diyebiliriz. Brent petrole bakalım. Bu haftanın ve uzun süredir aslında piyasanın yaramaz çocuğu haline geldi ve uzun süreli uyumsuzluğun devam etmesinden dolayı aslında hep dediğimiz çok büyük bir satışı gizliyor hala grafik. O yüzden Brent petrolde temel taraftan gelecek olan açıklamaları da yakından takip etmemiz gerekecek. Teknik olarak bakacak olursak hala alım yönlü güçlü bir seviyenin üzerinde olduğunu söylemek mümkün. 91.68 üzerinde kaldığı sürece hedefimiz 95.33 uzatma seviyeleri olan seviyeler olacaktır. Özellikle satış yönlü hareketin başlayabilmesi için mutlaka 87.70'in altında 4 saatlik kapanış görmek zorundayız. Bunun akabinde hızlı bir düzeltme hareketi gerçekleşme ihtimali yüksek görünüyor. Brent petrolden sonra tabii ki Nasdaq'a bakacak olursak Nasdaq'ta aslında söz dinleyen endekslerden bir tanesi. Günlük grafikte beklentimiz dahilinde noktasal olarak tepki alarak beklentilerimizi minimum 14.883'e doğru yükseliş gerçekleştirerek tamamlayan Nasdaq daha sonrasında bir parça daha hareket yönlü, daha doğrusu alım yönlü hareket bularak 15.244 Fibonacci 50 seviyesinden, yani son impuls hareketinin yarısına kadar bir düzeltme yaptı ve buradan güçlü bir satış yönlü tepki almış olmasına karşın yine de 4 saatlik grafikte yukarı yönlü tepki almaya devam ediyor. Ancak her günlük mum bir yeni dip oluşturarak ve bir önceki kapanışın da altında kapanış gerçekleştirerek hala momentumun satış yönünde olduğunu bize gösteriyor. O yüzden 4 saatlik grafikte bu bölge takibimizde olacak. 14.883 üstü kapanış olmadığı sürece ilk fiyatlama 14.423'e doğru gerçekleşecektir. Bölge altı ise 14.043 bizi bekliyor olacak. Tam tersi yönde bölge üstü hareketle ilk olarak 15.244 testi gerçekleştirmesi beklenebilir ve ardından asıl hareketin ve Nasdaq grafiği için tamam mı devam mı bölgesi niteliğinde olan 15.604.5 seviyesi test edilmek istenebilir.
SP500'e bakacak olursak Nasdaq'la paralel beklentilerimiz burada karşılandı. Özellikle bölgenin üzerinde kapanış olmamak şartıyla geri çekilmede ilk olarak 4454'ü takip edebiliriz demiştik ve buradan aldığı tepkiyle bölgeyi bir önceki sıkışma, özellikle buradaki price action alanını test ettikten sonra yine de geri çekilerek kapattı. Ancak hala ikinci test gerçekleşebilmiş değil. Bu bölgenin arasındaki fiyat hareketini takip ediyor olacağız. Bölge altı fiyatlamayla 4270, bölgenin üstünde kaldığı sürece direnç bölgesini test etmek isteyecektir ve test alanı üzerinde fiyatlamayla 4711 hedeflenebilecek bir fırsat gibi görünüyor. Ve SP500 sonrası kripto tarafına bakacak olursak beklediğimiz hareketi aslında Bitcoin bu noktada ufak bir tepkiyle geri çekildi ancak bizim burada özellikle dile getirdiğimiz hareket neydi? BTC'nin yükseliş gerçekleştirebilmesi için bu alandan gerçekten güçlü ve sert hem de agresif bir yükselişe ihtiyacı olduğuydu. Ve bunu da tam olarak gerçekleştirmiş olduğunu görebiliyoruz. Sonunda geçemediği direnç bölgesi üzerinde fiyatlanmaya devam etti. Beklentimiz bir parça daha yükseliş yönlü tepki gelmesi, tabii ki düşüş yönlü hareketten önce bu olursa 43.179 seviyesinden bir düzeltme hareketi bekliyor olacağız. Ve böyle bir harekete karşı 3877 dolar, 38.773 dolarlık bölgenin henüz test edilmediğinden dolayı buraya doğru bir test için kar realizasyonu gerçekleştirebilirler ve asıl hareketinde buradan tekrar yukarı yönlü gelmesi teknik olarak mümkün ve beklentimiz o yönde olacak. Ancak tekrar bölgenin altında bir kapanışla birlikte 36.271 testi gerçekleşecek olursa artık buradaki senaryo biraz neye dönecek gibi görünecek. Bir omuz, omuz çok yukarı kaçtı. Onu geri alalım. Evet. Bir omuz ve uzunca bir baş ve ardından tekrar bir omuz hareketiyle yeni bir düşüş gerçekleştirme ihtimalini bizim gözümüze getirecek ve biz de burayı pusuya yatıp takip edeceğiz tekrar satış fırsatı değerlendirebilmek için. Ama şu an için bu bir senaryo ama olacak, olumlu bir senaryo, oluşabilecek bir senaryo. O yüzden takibimiz nasıl olmalı? Bölgenin üzerinde tekrar yükseliş, bölge altında kapanış olması durumunda ise az önceki hareketi takip ediyor olacağız. Ethereum'a bakalım. Ethereum BTC'ye göre daha olumlu görünüyor demiştik. Haftayı BTC'den daha önce bölge üstü kapanış yaparak gerçekleştirmişti ve yükselişini sürdürmüştü. Aynı beklenti burada da hakim. 3194-3273 bölgesi 2 günlük uzun vade grafiğimizde paylaştığımız minimum ulaşması gereken seviyelerden bir tanesi. O yüzden ilk düzeltme hareketini bu noktadan bekliyoruz. 3194'e doğru bir yükseliş gerçekleşecek. Burada satış yönlü hacimsiz mumları görüyor olsak da satışa davet eder gibi bir görüntü hakim, ancak buraya kadar ulaştıktan sonra bu hareketin gerçekleşme olasılığı çok daha yüksek olacaktır.
Buraya ulaşmadan bir geri çekilme olacak olursa yine beklentimiz bu bölgeden yükseliş yönlü bu kez burayı tamamlaması yönünde olacak. Daha öncesinde yükseliş gerçekleştirirse yine buradan düzeltmenin bu alana kadar gerçekleşmesini takip ediyor olacağız. Tabii ki bölge üstü fiyatlama ile birlikte 3748 takip edilebilir. 2 günlük grafikteki öngörümüzü hatırlayacak olursak 2382 dolar seviyesi alım yönlü ilk başlangıç yapılacak seviyelerden bir tanesiydi ve burada ufak bir sarkma sonrası beklentimizi karşılayarak minimum hedeflerimizden bir tanesi ara direnç olan 2798'i test etti ve bölgede ufak bir düzeltme sonrası hacimli yükseliş bizim aklımıza 3193 seviyesinin testinin gerçekleşeceğini getiriyor. 4 saatlik grafikteki bölgemiz de bu sebepten dolayı önemli olacak. Tabii ki bölge üstü hareket devam edecek olursa Ethereum'da güçlü satışın 3833 dolar seviyesinden olmasını bekliyoruz. O yüzden beklentimiz bu noktaya ulaştıktan sonra çok güzel bir fırsat bize verecek mi vermeyecek mi onu takip ediyor olacağız. Ethereum'dan <clears throat> sonra 4 saatlik grafikteki beklentimizi de kaydettik ve önemli bir haftadayız. Aslında pazartesi, salı biraz sakin geçecek. Bizim için en önemli günlerden bir tanesi cuma günü olacak. Evet, tabii ki bugün akşam saat 8'de de eğitime devam ediyor olacağız. Henüz duymadıysanız ve henüz başvuru yapmadıysanız mutlaka eğitimler için başvuru yapabilirsiniz. Geç kalmış sayılmazsınız. Önceki kayıtlarla da kendinizi pekiştirip yeni konularla birlikte devam edebiliriz. Evet, umarım hepimiz için güzel bir hafta olur. Herkese şimdiden bol bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.